Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidi arkadaşlar tuvaletin tek bloğunda hapis kaldık ve buradan kurtulamıyoruz.
Evet arkadaşlar, vallahi buradan kurtulmanıza ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada buradan nasıl kurtulacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bu Skibidi tuvaletin arkadaşlar tek bloğunu da kıramıyoruz.
Ne yapacağız hayatım?
Bilmiyorum, izleyicilerden yardım istememiz lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi siz like attıkça arkadaşlar benim envanterime çimen bloğu gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca like atın. Hadi like'ınıza çok ihtiyacım var. Çok lazım.
Evet arkadaşlar, like atın ne olursunuz. Çimen milyona ihtiyacımız var.
Evet evet evet. Hadi bekliyorum arkadaşlar. Hadi like atın. Aha, like'lar gelmeye başladı. Tamamdır arkadaşlar. Like'lar geliyor. Hadi bastırın bastırın. Tamamdır. Bütün like'lar geldiğine göre hadi bakalım çimen bloğu da geliyor. Aha da geldi arkadaşlar. yirmi beş tane çimen bloğu için çok teşekkür ederim. Ama az geldi ya. Neyse arkadaşlar, şimdi yapmam gereken bu elimdeki çimen bloğunu arkadaşlar düzgün kullanmak. Nereye gitsem acaba ya? Neresi daha önemli arkadaşlar acaba buradan? Şöyle bakalım bir.
Hayatım arkana gitsene, arkası önemli gibi duruyor.
Yok yok, arkaya neden gideyim? Şuradaki yere gideceğim ben. Hemen arkadaşlar şuradaki arkaya doğru gidelim bakalım. Vallahi buradan kurtulduğum gibi arkadaşlar buradaki tuvaletlerin işini bitireceğim. Bunlar beni öldürmek için burada bekliyor. Hem arkadaşlar beni öldürmek için çabalıyorlar. O yüzden arkadaşlar hızlıca şuraya gidip buradaki içeride arkadaşlar ne var çok merak ediyorum. Burada hem tuvalet yok arkadaşlar. Beni öldürecek bir insan da yok. Envanterimde de bir şey yok arkadaşlar. Sadece bunlar var. Üç tane elmasım var. Bir tane de arkadaşlar böyle bir şey var. Bu işime yaramaz. Bunu atabilirim. Hemen şöyle gidelim bakalım. bir, iki, üç, dört. Aa, yetmedi. Ne yapacağım peki? Ee, buradan ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Buraya atlamam için arkadaşlar biraz daha çimen bloğuna ihtiyacım var. Şuradan kırıp arkadaşlar almam lazım. Hop, alabilirsem. Heh, aldım. Şunu da alayım hadi. Alamadım. Of ya, gitti elimden. Uf, şöyle arkadaşlar son şansım. Yine alamadım. Bir tane daha hadi, bir tane daha, bir tane daha. Hop, aldım tamamdır arkadaşlar. Başardık. Yemin ederim var ya, alamayacağım diye çok korktum. Neyse hızlıca arkadaşlar gidelim bakalım şöyle. Tamamdır. Aha, kazma buldum. Süper. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bu elimdeki kazmayla buradaki arkadaşlar blokları alıp diğer taraflara gidebilirim. Neyse fazla zaman kaybetmeyelim.
Babacığım, acilen bizim yardımımıza ihtiyacım var. Bir şey diyeceğim sana. Bizi buradan kurtaracaksın değil mi? Bizi burada yalnız bırakma annemle.
Evet aşkım ya, yalnız bırakma. Burada biz hapis kalmayalım.
Kurtaracağım kurtaracağım. İlk önce biraz eşya bulmam lazım. O yüzden beni biraz salın. Arkadaşlar hızlıca şöyle kazalım biraz daha.
Tamamdır, evi de mahvettik ya. Neyse olsun olsun, ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi hızlıca şuraya gideceğim. Ama buradaki tuvaletleri nasıl öldüreceğim ben ya? Bunlar beni öldürür. O yüzden arkadaşlar bunlarla çok dikkatli olmam lazım. Şu dikenler de bana batıyor. Aa, canım acıyor. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim, tamamdır. Gidiyoruz. Hop şöyle yol çekelim. Elimizdeki bloklar arkadaşlar. Gel, gel bakalım buraya sen buraya gel gel. İşini bitirelim bakalım, zaten bunlar yavaş gidiyor arkadaşlar. O yüzden birazcık sorun olmaz. Gel bakalım buraya sen. Gel bakalım. Şunu öldürelim arkadaşlar. Sandıkta ne var? Aha, kılıç buldum. Bir de para buldum arkadaşlar. Tamamdır. Şunların işini şöyle bir bitireyim. Sen geber. Sen de geber bakalım. Geber bakalım. Şunun da işini bitirelim arkadaşlar. Şunların işlerini bitireyim de. Belki işlerinden arkadaşlar eşya falan düşer. Benim ihtiyacıma yarar. Şunu da öldürdüm, tamamdır. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar, bunun üstünde bir şey var mı? Onun üstüne bakacağım. Hemen şöyle arkadaşlar e, üstüne bir bakalım hemen şöyle. Tamamdır.
Baba bizi kurtar bizi bizi biz burada kaldık annemle.
Kurtaracağım oğlum, sabret. Aha, burada da bir sandık var. Açalım bakalım. Oo, sniper buldum. Tamamdır arkadaşlar. Bu sniperların hemen şöyle alayım. Tamamdır, bu sniperlar çok işime yarayacak. Şimdi bu elimdeki sniperla şuradakileri öldüreceğim arkadaşlar. Bu bir, bu iki, bu da üç. Tamamdır. Şundan da işini bitireyim arkadaşlar şöyle. Sen de geber, sen de, sen de, sen de. Şu içeridekileri de öldürebilir miyim? Şöyle hop, camı kırılmıyor ki arkadaşlar. Şunları öldüreyim o zaman ben de. Tamamdır. Başka öldürebileceğim bir şey var mı? Ee, şunlar arkadaşlar birileri var gibi. Şunların işini bitireyim şöyle. Bakalım başka etrafımızda canavar var mı? Galiba arkadaşlar başka canavar kalmadı. Hem elimdeki arkadaşlar sniper'ın da canı azalmış gördüğünüz gibi. yirmi atışlık canı kalmış. O yüzden arkadaşlar bu elimizdeki sniper'ı biraz dikkatli kullanmamız lazım. Hemen şöyle arkadaşlar diğer taraftaki eve doğru yolumuzu çekelim. Üstten girmeyi düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar çatıdan girersem beni hemen öldüremezler ve arkadaşlar ben onların işini bitirebilirim uzaktan. O yüzden arkadaşlar hızlıca şöyle gidelim. Evet, iyi ki arkadaşlar yukarıdan girmemişim. Gelin bakalım buraya. Siz kimsiniz lan beni öldüreceksiniz? Bu elimdeki sniper çok güçlü arkadaşlar. Kaç vuruyor böyle? Yemin ederim var ya çok fazla vuruyor. Bir dakika. Nerede bunlardan başka var mı? Şöyle atlayayım. Aha. Tamamdır, başka yok. Aşağı tarafa da bakalım arkadaşlar. Tamamdır şöyle. Aha, burada da var. Aa, benim ya ee, okum bitmiş galiba. Geber bakalım sen de geber. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Sen de geber, sen de sen de geberin lan. Tamam. Aa, sniper'ım kırıldı. Neyse ya, olsun. Burada bir sandık var. Buradaki sandıkta bir şey yok. Aha, burada da bir tane sandık var. Hemen şunu kucağıma alayım arkadaşlar. Aa, bu hafifmiş. Bunda bir şey yok. <gasps> Burada adam var. Bir dakika, ne yapacağım? Elimdeki sniper'ın mermisi de kalmadı ve kendime Mermisi de kalmadı. Neyse arkadaşlar hemen gidip bunu kılıcımla öldüreceğim. Gel bakalım buraya. Heh, ne oldu? Geber bakalım. Sen de geber, sen de geber, sen de geber. Tamamdır. Bakalım arkadaşlar evimizin etrafında daha fazla böyle e, skibidi tuvalet arkadaşlar yaratımdan var mı? Galiba yok. Neyse şöyle bakalım. Bunda da bir sandıkta bir şey yok arkadaşlar. Yukarıda bir tane daha sandık görmüştüm. Hemen buna da bakacağım. Şöyle bakalım. Oo, dikenli sopa çıktı. Bu dikenli sopayı kullanabilirim de ama bu daha güçlü arkadaşlar ya. Buna daha fazla vuruyorum. Bir tane de görünmezlik iksirimiz çıktı. Bir tane arkadaşlar e, o kalkanımız çıktı ve arkadaşlar en sevdiğim yemek olarak da patates çıktı. Ben patates çok severim. Patates, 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 patates. <laughs> Vallahi patatesi siz de seviyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Patatesi kim seviyor? Herkesi görmek istiyorum. Ben patatesi çok bayılıyorum arkadaşlar. En sevdiğim yemek valla. Ama çok zararlı arkadaşlar. Çok yağlı. O yüzden haşlanmış yiyorum ben. Böyle pul biber döküyorum arkadaşlar. Bir güzel yiyorum. Şimdi hızlıca gidelim bakalım. Bu evde galiba daha fazla arkadaşlar bizim işimize yarayabilecek bir eşya yok. O yüzden buradan artık çıkabiliriz. Ama arkadaşlar benim bloğum kalmadı. O yüzden blok kazmamız için arkadaşlar acilen benim ee, bir yere gitmem lazım. Aha, orada elmas var. Böyle bu elmas arkadaşlar sınırsız elmas. O yüzden arkadaşlar hızlıca oradaki sınırsız elmasın yanına gideceğim. Oradan biraz elmas kazıp şuradaki Mahmut'tan da arkadaşlar herhalde alışveriş yapacağız. O Mahmut'un yanına gidip arkadaşlar biraz alışveriş yapmam lazım. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar şöyle yukarı çat çatıya çıkalım bakalım. Buradan zaten inmiştik. Buradan da arkadaşlar geri yukarıya çıkabiliriz. Hemen şöyle gidelim. Biraz daha blok israfı yapmış oluruz arkadaşlar. Bu arada böyle videoların devamı için sizlerden arkadaşlar toplamda beş yüz like bekliyorum. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. beş yüz like gelirse üç yüz bin abone arkadaşlar gerçek yüzümü göreceksiniz ve gerçek sesimi göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinizi yorumlarda bekliyorum. Şöyle arkadaşlar hızlıca elimizdeki ürünleri alalım şöyle. Hop bunları aldım. Tamamdır. Her şeyi aldım. Şimdi hızlıca arkadaşlar şu yolumuzdan gidelim ve hızlıca şu elmasın oraya doğru arkadaşlar yolumuzu çekmeye başlayalım. Elimdeki blok arkadaşlar umarım kısa bir şekilde yeter ve yetmezse de buradan arkadaşlar kıracağız ve hızlıca arkadaşlar buradan çıkacağız. Şu elimizdeki dikenleri de kıralım da aşağıya düşmeyelim ya. Şu yolu da tamamlamam lazım. Ben bu yoldan düşerim arkadaşlar.
Baba bizi kurtarmaya geldin değil mi?
Evet oğlum, sizi kurtarmaya geldim. Ama ilk önce biraz bloğa ihtiyacım var. O yüzden şuradaki elmasa yol çekeceğim. O yüzden biraz daha dikkatli olmanız lazım.
Hayatım bizi kurtar artık ya. Sıkıldık burada durmaktan.
Tamam, kurtaracağım sizi. Ne yapayım? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizler için. Vallahi tek başıma yap yapıyorum bunu. Yardım etmiyorsunuz bana.
Nasıl edelim? Benim yükseklik korkum var.
Benim de baba, benim de yükseklik korkum var.
Hani benim yok, ben yardım etmek istemiyorum.
Ya etme zaten Mahmut sen ya. Hiçbir şeye yaramıyorsun.
Şöyle şunu şuraya katalım. Buradan atlamam lazım. Hop atladım. Ah, tamamdır. Sonunda da atladım arkadaşlar. Neyse biraz elmas kazalım ya. Elması çok seviyorum arkadaşlar. Bu elmaslar bizi bizim hayatımızı kurtaracak. Hemen şöyle elmaslarımızı alalım arkadaşlar. Daha sonra artık buradan kurtulalım. Yemin ederim var ya, buradan kurtulmak için her şeyi yapmaya arkadaşlar şu anda hazırım. Hemen şöyle elmaslarımızı kazalım. Bekle lan Mahmut, para kazanacaksın birazdan.
Anne zaten ben paramı kazanıyorum ki ben burada çalışmaya geldim yine.
Her gün çalışıyorsun zaten. Sen ne zaman tatile çıkacaksın Mahmut?
Anne ben valla tatile çıkacağım da paraya ihtiyacım var biraz. O yüzden kendime koltuk alacağım. İlk önce koltuğumu alam, daha sonra ben tatile çıkarım. Hatta sen de çıkarız.
Hayır, biz tatile çıkacağız Sakar'la.
Evet evet ben ailemle çıkmak zorundayım Mahmut. Sen de daha sonra çıkarız.
Anne olur valla, seninle bir Dubai'ye gidelim la.
Olur olur gideriz. Vallahi bir türlü göremedim orayı ben de ya. Görmek isterim ama arkadaşlar. Neyse hızlıca şöyle arkadaşlar elimizden geldiği kadar biraz kazalım. Daha sonra Mahmut'un yanına arkadaşlar gidip biraz alışveriş yapalım. Vallahi elimde de blok da kalmadı. Neyse şimdi hızlıca arkadaşlar gidip oradan biraz da blok kazarız. Mahmut'un yanına yolumuzu çekip arkadaşlar keyfimize bakarız. Hemen şöyle bu kadarcık elmas yeterli olur arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şuradan hemen atlayacağım. Hop atladım. Tamamdır. Hemen gideyim şuradan biraz arkadaşlar blok kazayım. Şöyle kazalım bakalım bloklarımızı. Vallahi çok fazla kazmama gerek yok. Mahmut'un yeri zaten arkadaşlar o kadar e, uzak bir yerde değil. O yüzden sorun yaşamayacağız diye düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar kazayım. Hop tamamdır. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Tamamdır. Bu kadarcık arkadaşlar. Blok yeterli olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim bakalım. Tamamdır. Gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Bu elimizdeki blokların hepsi yardımımıza ihtiyacı olduğu için arkadaşlar yeterli olacak. Hemen şöyle tamamdır Mahmut. Geldim ben. Alışveriş yapmaya geldim Mahmut.
Anne yap bakalım benden alışveriş.
Yapalım bakalım Mahmut, neler satıyorsun? Oha Mahmut, bu fiyatlar ne böyle ya? Çok pahalıya satıyorsun ama yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar biraz çimen bloğu alacağım. Ama daha sonra arkadaşlar şu verimlilik beş kazmayı alıp biraz daha elmas kazacağım. Daha hızlı kazmama yarayacak arkadaşlar bu benim.
Diğer kazmayı bana ver baba, ben de yardım edeyim.
Oğlum sen burada düşersin. Bakar mısın etrafa zaten? Her tarafı ben biraz kazmışım yani. Burası biraz tehlikeli. O yüzden sen orada dur ve bana bak, tamam mı? Böyle zombi falan gelirse bana haber et.
Tamam bab tamam hayatım, biz ederiz sana haber.
Tamam aşkım. Hemen arkadaşlar şöyle kazalım. Gördüğünüz gibi daha hızlı kırıyorum arkadaşlar. Böyle daha hızlı kırdığım için daha hızlı bir şekilde arkadaşlar elmas toplayabiliyorum. Hemen şöyle elmaslarımızı toplayalım.
Hop elmaslarımızı toplamaya devam edelim. Bakalım elimizde şu anda arkadaşlar kırk bir tane elmasımız var. Şu etraftakileri de toplarsam toplamda altmış dört tane arkadaşlar elmas toplayıp gideceğim Mahmut'un yanına, tamamdır. Bu kadar elmas yeterli olur. Zaten çimen bloğumuz da var. Bu elimizdeki çimen bloğu arkadaşlar bizim ihtiyacımıza yarar ve rahat bir şekilde hareket etmemize yarar. Hayatım siz şimdi burada durun. Ben bir kova alacağım ve aşağıya atıp buradan artık kurtulmuş olacağız.
Bütün hepsini öldürdüm.
Evet, bütün hepsini öldürdüm. Sadece şuraya gidemedim. O eve de gideceğim ve artık buradan kurtulmuş olacağız. Hemen arkadaşlar buradan Mahmut'tan bir tane su alıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, kendime bir tane tabanca alacağım. Hatta bir tane daha alayım. Bunun mermisi hızlı bittiği için arkadaşlar kendimi korunaklı hale getireyim. Tamamdır. Hadi görüşürüz Mahmut. Artık sana ihtiyacım kalmadı.
Ana birazdan para kazanırım Sakar olmaz da böyle.
Ağlama Mahmut ya, ağlama. Çok pahalıya satıyorsun. Biraz ucuza sat da ben de yani senden hızlıca bir şekilde alabileyim yani.
Harbiden Mahmut çok pahalıya satıyorsun. altmış dört elmasa gitmişsin, bir tane blok katmışsın.
Hani ne yapayım ben de vallahi kâr etmeye çalışıyorum. Ben sanki bunlara ucuza alıyorum.
Ucuz alıyorsun tabii Mahmut, bizi kandırma.
Hani sonra ne la, istersen ucuza alırım istersen pahalıya satarım, alma.
Almıyorum zaten. Hemen arkadaşlar şöyle çıkalım. Burada arkadaşlar yaratıklar var. Hemen şöyle arkadaşlar tabancamı çekeceğim. İkili tabanca kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Hızlıca içeriye gireceğim. Bunun kapısı nerede ya böyle? Arkasında mı? Aynen arkasında arkadaşlar. Hemen şöyle açalım kapıyı. Hop şu elimizdekini bırakalım. Böyle açtım kapıyı. İkinci elimi kattım. Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum siz? Geberteceğim hepinizi. Şöyle öldürelim arkadaşlar. Öldürelim ikisini de. Geberin bakalım, geberin. Aha, ikisinin de mermisi bitti arkadaşlar. Hemen şöyle al bakalım bunu, al bakalım bunu. Bunu öldürdük. Sen de geber, sen de geber. Seni de geberteceğim. Şarkıyı sarın lan şarkıyı artık. Heh, bunu da öldürelim arkadaşlar, bunu da. Sen de geber, sen de geber, sen de geberteceğim. Bunu da öldürdüm arkadaşlar, bunu da öldürdüm. Tamamdır. Bunların hepsini öldürdüm. Aha, burada da çok fazla var, burada da çok fazla var. Ah, çok vurdular arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Sen de gel buraya, sen de gel buraya. Al lan bunu sen de. Tamamdır. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Sen de geber, sen de geber. Tamam, bunu da işini bitirdim. Sen de geber. Oo güzel. Bakalım sandıkta ne var? Oo, sandıktakine bak. Burada arkadaşlar bir balta var. Süper bir tane değnek var. Bir tane arkadaşlar buna var, böyle bir şey var. Bir de arkadaşlar bu yamyamların kullandığı bir tane tükürük var. Böyle tüh yapıyorsun arkadaşlar. Bu zehirliyor adamı, bu güzel. Şöyle bir şeyimiz var. Bu ne böyle? Hop şöyle kullanalım bakalım. Aa, bu bir şey yaramıyor. Neyse bunu daha sonra anlaşırız arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var. Şöyle büyü yapıp arkadaşlar. Aa, bum. Ee, bir şey olmadı. Neyse bunu daha sonra öğreniriz. Şöyle bir baltamız var. Şöyle arkadaşlar. Oo, bu bayağı güçlüymüş. Yandan vuruyor arkadaşlar. Çat. Çat. Bu da güçlü. Bir tane mızrağımız var ama bunu fırlatamıyoruz. Bu biraz kötü olmuş. Neyse artık buradan kurtulmamızın arkadaşlar zamanı geldi. Buradaki bütün tuvaletleri arkadaşlar öldürdüm. Ve arkadaşlar intikamımı aldım. Sabahtan beri buradan kurtulmaya çalışıyorduk. Ve arkadaşlar sizler sayesinde buradan kurtulmayı başardık. Bu arada çok teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Neyse hadi bakalım ailem, gidiyoruz buradan. Hemen suya atıyorum. Artık buradan gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bu videoya beş yüz like bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.